Burası milattan sonra 385 yılında inşa edilmiş. Bu tarih İstanbul'daki Ayasofya Camii'nden 200 yıl öncesine denk geliyor. Ve buranın mimari özelliklerinin bir kısmını biz Ayasofya'da da görebiliyoruz. Dolayısıyla burası Küçük Ayasofya Camii olarak da adlandırılıyor. Aziz Gregorius döneminde burası kilise olarak aktif bir şekilde kullanılmış. O yıllarda işte bu yapının kuzeyinde yer alan misafirhanesi vakti zamanında önemli devlet işlerinin görüşüldüğü, nikah işlemlerinin yapıldığı bir istişare meclisi olarak kullanılmış. Aynı zamanda bölgeye gelen devlet ileri gelenleri, o dönemin baş papazları da, baş rahipleri de burada ağırlanmış, burada kalmış. Yine cami içerisini gezdiğimizde bir kürsü dikkati çekiyor. Bu kürsü dönemin Rus çarı tarafından buraya hediye edilmiş. Çok özellikli, çok işlemeli bir kürsü. Yine yapının güneyinde yer alan Ayazma suyu 35 basamakla inildiği takdirde ulaşılabiliyor ve burası da yine aynı şekilde ziyarete açık. Ayazma Rumlar tarafından kutsal su olarak anılıyor. Günümüzde de buraya gelen yerli ve yabancı turistlerin bu suyun cilt hastalıklarına iyi geldiğini ileri sürerek kullandıklarını görüyoruz.
Burası 1924'e kadar kilise olarak kullanılmaya devam edilmiş. Arkamızda minare olan yapı o zamana kadar kilise çanı olarak kullanılmış. Şu anda burası Konya Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restorasyona tabi. Hem cami içerisi hem de kenarında bulunan misafirhanesi ile alakalı çalışmalar devam ediyor. Buranın bir diğer önemli özelliği ise tarih içerisinde ilk kilise korosunun kurulduğu ve ilk sesli ayinin yapıldığı kilisedir dünya üzerinde. Bu özelliğiyle de dikkatleri çekiyor. Özellikle Ortodoksluk mezhebi burada kurulduğu için burası Ortodokslar açısından da bir hac merkezi haline gelmiş. Sesli ayin aynı zamanda ilk olduğu için burada bununla alakalı öğrenci de yetiştirilmiş. Ve bununla alakalı eğitim alan kişiler de diğer kiliselerde bu ayin kültürünü, ayini devam ettirmişler. Yine Selime kasabamızda bulunan Selime Katedrali'nde de bu ayinin yapıldığını, ayinle alakalı yerlerin olduğunu görebiliyoruz. Burayı yılda Covid öncesi dönemde 150 bine yakın turistimizin ziyaret ettiğini biz müze müdürlüğümüze bağlı gişeden öğrenebiliyoruz.